Merhaba arkadaşlar, Haydi Gidiyoruz kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün sizleri evimizden selamlamak istiyorum. Az önce postacı geldi, zili çaldı. Bize bir paket getirdi. Şöyle göstereyim. Son zamanlarda yapmış olduğumuz kamp ve gezi videoları birçok insanın ilgisini çekti. Özellikle videolarımız daha detaylı bir şekilde incelenmeye başlandı. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, kampa giderken, farklı yerlere giderken genelde videolarımızda aracımızın navigasyon cihazından ziyade cep telefonunu kullanıyoruz. Aracımızın navigasyon sistemi gayet güzel ama beni yeterince tatmin etmiyor. O yüzden cep telefonunu kullanıyorum. Hem internet üzerinden anlık trafik akışını da görebiliyorum. Arabanın navigasyon cihazı bazen istemediğim rotalara da yönlendiriyor beni. Cep telefonunda böyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Tabii haliyle cep telefonu biraz daha küçük. Bunu gören Carpuride firması bize jest yaptı. Bize bir paket gönderdi. Tabii ki bu jesti sadece bize değil sizlere de yaptı. Ona tabii ki birazdan geçeceğim. Öncelikle paketimizi açalım. Şöyle paketimizi açtık. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ürün yollanmış bize. Bu ürünün paketini birazdan açıp hepsini inceleyeceğiz. Gelin hep beraber bu paketi açıp içinde neler var onları inceleyelim. Hem cihazı da inceleme fırsatımız olur. Gerçekten çok güzel. Yeni yol arkadaşımız kamplara giderken bu olacak. Bildiğiniz gibi ben haritaları çok seviyorum. Sizlere de bunları yansıtıyorum sürekli videolarımızda. Bir yerin konumunu görmek o yeri daha iyi hissetmemizi sağlıyor. Gelin paketi açalım. Gördüğünüz gibi Carpuride dokuz yüz bir Pro modeli şu an elimizdeki. H D ekranı mevcut, dokuz inç boyunda. I P S touch ekran, yani dokunmatik ekranı var. I P S ekranlar gerçekten renkleri daha canlı gösteriyor, onu da belirteyim. Burada da gördüğünüz gibi girişleri mevcut. Ayrıca aracınızın geri görüş kamerasına da bağlayabilirsiniz. Sesli komut kontrolü de mevcut. Cep telefonunuzu da bununla şarj edebilirsiniz. Apple Car, Android'i de destekliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir cihaz. Aynı anda da iki tane cep telefonuna bağlanabiliyorsunuz. Şöyle kutuyu çevirelim. Burada kutuda her şey belirtilmiş. Cep telefonunuzu şarj etme özelliği vesaire. Gördüğünüz gibi bin seksen p H D kalitesinde dokunmatik ekran, sesli komut, U S B girişi, S D kart girişi, telefonunuzu yansıtabiliyorsunuz ekrana vesaire. Bunu birkaç gün içerisinde inceleyeceğim. Paketi açtığımızda neler karşımıza çıkacak onu görelim. Evet arkadaşlar, paketi açtık. Gördüğünüz gibi bayağı büyükmüş ekran gerçekten. Benim şu an sahip olduğum navigasyon cihazından da büyük. dokuz inç boyunda. Şöyle arkasını göstereyim. Arkası için tutacak yerleri mevcut. Çok da kalın değil. Gayet güzel. Şöyle yandaki girişleri görüyorsunuz. U S B girişi, ondan sonra S D kartı girişi, güç girişi, on iki voltluk içi de mevcut. Şöyle çevireyim. Gayet kaliteli hissettiriyor kendini. Jelatinini tabi sökmedim daha. O şimdilik dursun. Yanında böyle tutacaklarını yollamışlar paketin içerisinde. Artık hangisi sizin için uygunsa şöyle onları kullanabilirsiniz. Böyle çeşitli fonksiyonları mevcut. Şuradan uzatabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle uzatıp kısaltabiliyorsunuz. Ayrıyetten şöyle bir şey de yollanmış herhalde. <clears throat> Bu da buna ait. Cihaz arkadaşlar on iki voltla çalışıyor. yirmi dört voltla da çalıştırabilirsiniz. Kamyon kullananların genelde yirmi dört voltluk çakmak girişleri oluyor. Onlar da kullanılabilir. Bizimkisi on iki voltluk. Ayrıyetten çakmak girişini kullanmak istemiyorsanız ekstra kablosu da var. Aracınıza takabileceğiniz kablo mevcut. Şöyle iki girişli. Biri cihaza, diğeri de araca. Onun yanında da ayrıyetten şöyle kitapçığı verilmiş. İçinde bütün fonksiyonları yazıyor. Şöyle. Onları tabii ki alırsanız detaylı olarak inceleme şansınız var. Bu cihazı arkadaşlar iki üç gün boyunca test edip test sonuçlarını size bildireceğim. Tabii ki bu videoyla bütünleşecek testimiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki günlük testten sonra aracımızda size bunu göstermek istedim. Cihazı kullanacağımız araç iki bin on sekiz model Audi A altı dizel yüz doksan beygir. Karavanımızı da bildiğiniz gibi bu araçla çekiyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi navigasyon cihazını aracın on iki voltluk soketine soktuk. Bu gayet yeterli oluyor. Kamyon kullanıyorsanız yirmi dört voltlukları da destekliyor bu. Haberiniz olsun. Cihazımız bu arkadaşlar. Daha tam yerini belirlemedim. Bu da bizim normal aracın navigasyon sistemi. Aradaki boyut farkını görüyorsunuz. Gerçekten muazzam bir fark var. Sanırsam tutacaklarıyla birlikte şuraya koymayı düşünüyorum. Şöyle yanlamasına. Çok da güzel duracak gibi. Gezilerimizde haritaları gerçekten izlemeyi çok seviyorum. Çünkü sağda solda kaçırdığımız bazı şeyleri haritadan görme fırsatımız oluyor. Şöyle şimdilik şurada dursun. Testlerimin sonucunda gayet güzel bir cihaz olduğuna karar verdim. Cihazı şöyle kısaca tanıtmam gerekirse, burada gördüğünüz gibi home düğmesi var. Buradan sesi ayarlayabilirsiniz. Dokunmatik her şey. Ayrıyetten sesli komutu da algılıyor. Cep telefonunuzun sesli komutuyla buraya bağlanıyor direkt. İki tane cep telefonu bağlama imkanınız var.
Aracı da Bluetooth veya radyo üzerinden de bağlayabilirsiniz. Geceleri bu şekilde renk ayarı yapabiliyorsunuz. Otomatiğe bağladığınızda parlaklığını kendisi belirliyor cihaz. Burada ayrıyetten güzel bir özellik konulmuş. Aracın normalde kendi ince ayarı yoktur ses konusunda. Şöyle kendiniz aracın sesini, müziğin sesini belirleyebiliyorsunuz. Pop, soft, custom, standart gibi bir standartta bırakalım. Burada çeşitli menüler var gördüğünüz gibi S D kartının. Ondan sonra ayarlar kısmı mevcut. Cihazın dilleri bu arkadaşlar. Türkçe şu an maalesef yok ama geleceğini söylediler. Şu an Almanca kullanıyoruz. İngilizce de kullanma şansınız var. Bunu kullanmak için çok fazla dil bilgisi sahibi olmanıza gerek yok. Şöyle ana menüye geçelim. Cihazımız otomatikman bir kere bağlandıktan sonra telefona bağlanıyor. Araca da bağlanıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu an aracı start verdiğimde otomatikman açılıp hızlı bir şekilde kendi bağlandı. Hiç ek bir şey yapmama gerek kalmadı. Cihazı Android'le ve Apple'le kullanabilirsiniz. Cep telefonu Samsung'sa veya Huawei ise de aynı şekilde kullanma şansınız var. Ben iPhone kullandığım için Apple CarPlay kullanıyorum. Şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu an telefonuma bağlandı. Daha doğrusu telefonum Apple Car'ına geçti. Burada WhatsApp'tan tutun, internete kadar, navigasyona kadar her şey mevcut. Ekstradan ince ayar da yapabilirsiniz. Ayrıca cihazı aracın kamerasına da bağlama şansınız var. Buradan ekrandan aracın geri görüş kamerasını da izleyebilirsiniz. Burada telefonunuzun akü kapasitesi de yazıyor. Cihazla ayrıca telefonunuzu şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle ayarlar kısmına geldiğimizde çeşitli ayarlar mevcut. Bunları tabii ki herkes kendi kişisel tercihine göre değiştirebilir. Cep telefonunuzdaki görüntüleri arkadaşlar ayrıca cihaza yansıtabilirsiniz. Bunu ayrıca önde kullanmak istemiyorsanız aracın arka kısmında da kullanma şansınız var. Ön koltukların arka kısmına da yerleştirme şansınız var. Oradan çocuğunuza cep telefonunuzdan çeşitli görüntüler yansıtabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. Bizim için en güzel özelliklerinden bir tanesi tabii ki haritalar. Biz tabii ki Google Maps'i kullanıyoruz. Çünkü her şeyi üç boyutlu görmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi tam istediğimiz şey bu. Videolarımızda da sürekli yansıttığımız şey bu. Şimdi bu yolu izlerken sağdaki soldaki güzellikleri kaçırmamak için üç boyutlu haritalardan her şeyi daha güzel görebiliyoruz. Genelde sürüş halindeyken sağdaki soldaki güzellikleri bazen kaçırıyoruz. Bu harita sayesinde sağda solda nasıl bir şey var, arazi yapısı nasıl gibi özellikleri kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel bir şekilde işaretlenmiş. Tabii ki bunların ek ayarları da var, onları da yapabilirsiniz. Biz şu an bunu böyle kullanıyoruz. Gerçekten süper bir şey. Cep telefonundan çaldığınız müzikler ayrıca burada da çalıyor. Görüntüler burada da yansıyor. Otomatikmen arabanın hoparlöründen de hepsi yansıyor. Şöyle ana sayfaya gelelim. Yani cep telefonunuzdaki Bütün özellikler aslında buraya yansımış. Bir yandan müzik çalıp bir yandan da navigasyonu da izleyebilirsiniz. Şurada da cihazı nasıl bağlanacağını göstereyim arkadaşlar. İster direkt radyo üzerinden bağlanabiliyor, isterseniz de Bluetooth üzerinden de bağlayabilirsiniz. Çok kullanışlı bir şey. Bütün imkanlar sunulmuş. Şöyle ayarlar kısmına geldiğimizde dil vesaire bütün detaylı ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Şöyle. Ayrıca cihaza kabloyla da bağlanma şansınız var. Android kablosuyla veya iPhone'unuzun kablosuyla. Burada da V LAN'ın şifresi görünüyor. Cihaza V LAN üzerinden de bağlanma şansınız var. Burada hepsi yazıyor. Şifreleri vesaire. Aynı anda burada da internetiniz olmuş oluyor. Park özelliğine geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi normalde tabii ki burada bir görüntü yansıyor. Kamera görüntüsü. Buradan aracın hizalamasını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir fonksiyon. Yaşadığımız çağda arkadaşlar bu tarz fonksiyonel ürünleri gerçekten arabaya kurmak çok pahalı. Bu aslında çok güzel bir alternatif yöntem. Aracınızı daha kullanışlı bir hale sokuyor. Benim en çok sevdiğim özellik dediğim gibi sürekli istediğim bir özellikti bu. Çünkü biz başka ülkelere, başka yerlere gittiğimizde ben buradan geçerken burada bir gölün olup olmadığını bilmek istiyorum, görmek istiyorum. Bazen yol üzerinde güzellikleri kaçırıyoruz. Bunları kaçırmamak için gerçekten herkese tavsiye ederim. Gerçekten kocaman bir şey bu. Fiyatını ve bu ürüne ulaşabileceğiniz web site adreslerini açıklamalar kısmına ekledim. Sizin için ayrıca bu firmayla görüşüp indirimli kod aldım. Onu da açıklamalar kısmına ekledim arkadaşlar. Umarım işinizi görür bu video. Sizlerle olabildiğince bu tarz ürünler de paylaşmak istiyorum. Elimden geldiğince indirim kodları toplayıp sizlerle paylaşacağım. Herhangi bir sorunuzda bu videonun altında yorumlar kısmına bunları belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz. Sizlere olabildiğince destek olmaya çalışırım bu ürünle ilgili. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmuştur. Navigasyon cihazı sahibi olmayanlar için gerçekten çok güzel bir fırsat. Navigasyon cihazı olup da memnun olmayanlar için de bir fırsat diyebilirim. Biz de gördüğünüz gibi navigasyon cihazımız var. Sesli komutu bile var navigasyon cihazının ama ben çok memnun değilim. Ben her şeyi üç boyutlu Google Earth haritasından görmek istiyorum. O yüzden Carpuride firmasına çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri destekledikleri için, sizleri de destekledikleri için. Çünkü size de bir indirim kodu verdiler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Almanya'dan saygılar ve selamlar.